Ortalama 2 kilo un koydum. Bir paket
Anneciğim ver. Sen öyle şeyleri açamıyorsun. Ben açarım senin için.
bir saç böreği yapacağız dostlar. Mayamızı koyuyorum.
Antalya'ya gelip de saç böreği yapmadılar demesinler.
Evet, gözleme.
Gözleme pardon.
1, 2, 3 kaşık
Biz börek diyoruz, burada gözleme deniyor.
şeker getirmemişsin. Ne yapayım ben seni?
Deseydin getirdim.
Bakın dibinde ölçmüyorum çünkü çok az bir yoğurdumuz kalmış. Anca bir su bardağı kadar, o da suyu. Sizin evinizde de ne varsa onu koyun dostlar. Yakışanı o. Şimdi gidelim de ayrıyeten su mu? Şunun içine biraz da su koysana kızım. Yeter. Bunu da aldık ve kabımızda kaldırıyoruz. Şimdi de yoğurmaya başladım. Mayalanmasını beklemeyeceğiz dostlar. Hemen bir yandan yapacağız. Siz istiyorsanız tabii ki de mayalandırabilirsiniz. Kızım suyu da ver. Bir yanda fasulyemiz pişerken bir yandan da
Dün Göynük kanyonunda yedik de bir tane kaşarlı gözleme.
evet, çok hoşumuza gitti.
Tadına doyamadık, biz de yapıp yiyeceğiz dedik.
Eline sağlık. O bacının eline sağlık. Teşekkür ediyorum ona.
Evet.
Bize gerçekten güzel bir
Allah razı olsun. Gözleme yaptı.
gözleme yaptı ve biz de yedik. Peri Nisa ne yapıyor?
Çamaşır seriyor, ev toparlıyor.
Ha, aferin kızım.
Kımıl kımıl işlerini yapıyor.
Bize yardıma gelmiyor mu cancağızım?
Anne, o çocuk yavaş yapıyor işleri. Biz gittik gideceğiz diyene kadar ona verdiğimiz görev tanımına göre
Anca mı bu?
anca. Ben buradan yardıma gidecektim çocuğa, gidemedim.
Tenceremiz kaynamaya başladı galiba. Devam. Ama hamurumuz yoğruldu, güzel oldu.
Biraz da tahtanın üstünde yoğuracağım. Böylece bitecek. Şu tahtamızı ver bakayım kızım.
Tamam bekle. Kafam karıştı.
Sevgili dostlar, tahtanın çivisi çıkmış. Niye de şimdi keser şey var ya.
Şu
Aha, burada da çıkmış. Tamam, aha burada da çıkmış. Hah, çaktık, bitti de oldu. Şimdi de hamurumuzu ne yapıyoruz? Şöyle birazcık unluyoruz. Çok az bir unla yapıyoruz ve Antalya'da ekmek tahtaları böyledir dostlar.
olması gerektiği gibi.
Bizimkiler buradaysa bakın gayet güzel oldu hamurumuz. Tahtaya fazla yüklenemiyorum dostlar. Tahtanın ayağı sallanıyor. Evde tezgahtaki gibi şöyle şak şak vuramıyorum. <laughs> Yani benim alışılmışımın dışında bir hamur yoğuruyorum. Aha geliyor valla.
Kız kırık kırık, ayakları kırık.
He, ayağını çekel oradan atla.
Elin tahtasını mahvettin.
İşte yeter bu.
Güç verme. Olduğu kadar.
He, bu kadar. Bu kadar yapacak bir şey yok.
Makine işi değil. İstiyorsan ben yoğurayım.
Yok yok.
Bak geri çıktı. Sana ayaklarını oynatma dedim.
Ha, sen bana şey ver şimdi.
Ne?
Bıçağı ver, hamuru keseyim. Anca hamuru bu kadar yoğurdum. <laughs>
<laughs> Dur bekle, geliyorum. Bezeni yap da şu ocaktaki yemeğe de bir bakalım.
O yemeği sen karıştır bence.
Tamam. Bu yemeğin de nasıl olduğunu görmek istiyorsanız bir önceki videoya bakın kanalda.
Evet.
Kanala gelin.
Şöyle yapalım.
Görün ve izleyin.
Birazcık şey olacağına inanıyorum.
Sen yağlı ballı da mı, ya ballı demeyeyim de yağlı ekmek de mi yapacaksın? Katmer de mi yapacaksın?
İnşallah.
Çünkü şu kadarcık kaşar, şu kadarcık peynirle çay demleyelim mi? Gerek var mı? Yok bence.
Vallahi bilmiyorum, istiyorsan demle. Çay böyle yapacağız dostlar.
Yani hayatta böyle küçük işlere aklım ermez ama çok küçük oldu o da.
Küçük olmalı zaten.
Evet, tahta küçük.
Gözleme küçük, tahtan küçük.
Tahta küçük.
Bak hala ekliyor ya.
Eklemezsem çok küçük oldu be kızım. Ha şöyle şöyle olsun.
Anne küçük olacak zaten. Onlar da incecik açmadılar mı dün Göynük'teki abla?
Ya hayır, o kadar ince değildi. Onun bezesi de bu kadar vardı. Daha büyüktü kızım.
Ha gördün.
Kadıncağızın bezesi.
Allah razı olsun. Göynük kanyonu çok güzeldi.
Evet.
Hayatımızın en güzel günlerinden biri.
Evet. Heh. Böyle yapacağız dostum.
Ben öyle diyorum. O zaman yanmar ekmek. Tam ortasına delik yere koyun yani. Hem de sac altıydı da.
Heh.
Savaşıyor mu kız?
Savaşmıyorum. Kül atacak kürek arıyorum ama yok, elimle atacağım.
Hadi elinle at bana.
Ben su getirdim. Yeter gari, çok atma bir sefer olmaz.
Heh.
Ateşin altını yakmadım.
Yanar yanar. Şimdi yanar o. Sacımı da koyayım da.
Ne doğradın buna sen? Sadece pancar, yeşil soğan doğramışsın.
Pancar. Pancar yaprağı. Yeşil soğan doğradım. Pul biber attım. Tuz attım.
İçine biraz da peynir koyacağız.
Tamam, bu kadar. İçi.
Biraz da yağ koyacağız.
Yağ koyacağız, peynir koyacağız.
Şimdi onları da
Onu ekmeği
Tamam.
göstersin.
açarken koyacağız bunlar üstüne.
Tamam o zaman. Tamam, görüşürüz.
Ben de istiyorum kuzum düştü. Yangın var.
Ben normalde hiç soğuk su içmezdim. Buraya geldiğimden beri soğuk su içiyorum.
Kendi çok soğuk az güzel adamı.
Ben de hiç soğuk su içmem. Bize evde dolaba su bile koymam. Çeşmenin suyu.
Tevdi abla burada hiç şey yok mu? Bir marangoz. Bu senin şeye bir çözüm bulayım ben.
Buna mı?
Neye?
Çok yandın diye kız.
Ama kız bizi pişirdin.
Şimdi söner ama. O hozalaklar ne var ya, o yanıyor. Hem sacısını.
Dün Göynük Kanyonu'na gittik ya.
Ben getir gel. Getir gel şeyi. Ben acık buraya gideyim bari.
Göynük Kanyonu'na gidince
Sen uzak dur acık.
ama ne kanyonu? Neydi kız? Unuttum gene. Koy. Çöplük. Oraya gidince bir baktık ki çamı devirmişler. Ağacını almışlar. Dalları kalmış. Aralarda da kozalaklar. Dedim kozalakları toplayın. Omuz çantama koyalım.
Aha bak acık ısınmış.
Poşet yok mu diyorsun?
Yoktu. Biz öyle sadece omuz çantamızı alıp gittik.
Hemencecik aldık, buraya getirdik. Burada ağaç tutuşturacak şey yok ama ateş tutuşturacak kozalak yok diye.
Yapalım mı?
Yok yok dur, açık dur. Açık dur. Dur. Şunun üstünü yıkayıvereyim ben. Sacın üstünü bir yıkayayım. Azıcık yanmış, tamam ısınmış pişirecek kadar da.
Şeyle bez vardı bir yerde ya, bez.
Ha elimde bez, elimde.
Sil bezle. Ben usulü yıkar.
O gün bez bulamadım. Arabadan donumu çıkarttım bak ha böyle kestim diye.
<laughs> Bunu da çıksın da şeye.
Teyze azıcık bir suyumuz vardı, ona döktüm de.
Ha şöyle temizlensin ki.
Üstüne yağ hazırlasaydın ya.
Derken
Ekmeğe yağlanmayacak mı?
ben sana yağ getirdim. Kaşıkla sana yağ getirdim. Başka yağ kullanıyorsanız getireyim.
Zeytinyağı diyoruz da. Şey üstünde yağlanmayacak mı? Nasıl yapacağız?
Anam bilir, ben bilmem.
Ne siz nasıl biliyorsanız öyle, anam da biliyor.
Sen nasıl diyorsan öyle yapak.
Biz üstünde yağlarız sacın.
He sacın üstünde yağlamış da daha güzel kızarır.
Hem güzel kızarır hem
Tamam öyle olsun.
yaptığına değer.
Ha. Şimdi Tevhide bacım atabilirsin.
Hala malzemeden kaçmıyorum güzelce.
Ben diyecektim belki yandı.
Halacığım hiç malzemeden kaçmam, bu üstüne yer kalır.
Bizim gene de kala hiçbir şey bilmeden karışmayın. <laughs>
Kadınla biz orada çok sohbet ettik de dünkü şeye peynire. Peynir o kadın öyle ondan çok koydu. Yoksa herkes o kadar çok koymazdı, söyleyeyim size.
Şeye mi gittiniz?
Göynük kanyonuna gittik.
Kahvaltıya.
Yok. Biz var ya gittiğimiz yerleri bir görsen.
Kanka.
Dün Tevhide var ya, senin yanımda olmanı çok isterdim ben. Çok güzel yerlere gittik dün.
Biz de gideceğiz. Çocuklar izinler bir dek gelsin bir tarafa da. Benim kız değil anne, biz yaşamaymışız diye ne yerler var diye şeye gidiyor da.
Doğru doğru. Ben gittim gördüm de Tevhide abla.
Tekirova'ya gidiyor geliyor şimdi.
Gerçekten.
Annen cıvıl cıvıl millet ne yaşıyor diyor. Biz hiç yaşamamışız diyor.
Heye.
Görünce bir evler var Allah adam yaşlanmaz yani.
Neyse ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burada sen de biliyorsun kaç yıllar okudum.
Valla Azrail'in gelemeyeceği yerleri gördük. Güzellikleri gördük.
Şey şu böreğin birini at bakayım sen.
Kim?
Şey Tevhide abla.
Çıkan
Oklavasıyla atar ancak. Ha.
Bu sene çok güzel de şey bunu işte çivileri çakılacak bu.
Biz bir çaktık.
Çivileri oynayıver hemen.
Hemen oynadı, bir daha oynadı.
Genişlemiş.
O yüzden dedim hani eğer bir şey bir yer varsa ben yaptırıvereyim bunu sana.
Geniş. Yok canım. Gerçi bizim evde de hiç erkek yok da. Ben böyle motorun portunu yükleyeceğim, yaptırıp geleceğim gidip de.
Tevhide abla ne yapak biliyor musun?
Bunun kenarını kesecek bir şey getirmediniz mi açılmıyor da?
Kız cam bir tane şey getirdim ya.
Daha şu bardak altı mı?
He. Metalleri yok.
Ne olacak?
Kenarlarını kesmeyeceğiniz mi?
Nesini?
Sağlam dursun diye.
Açılmaz o. Açıldı mı?
Açılmış.
Ben niye ağlıyorum be? Bana yazık değil mi de ağla diyorsunuz beni?
Kare yapsak?
Kare şey olur biraz geç biçiyor. 4-5 katlı oluyor.
He.
Öyle daha güzel oluyor değil mi?
Büyük yapacaksın kareye.
Hmm.
Bunları böyle yapalım da. Bir iki tane de kare yapalım göstermek.
He. Fark etmez benim için de.
Bunun pişirmesi kolay oluyor.
He. Hem de ince oluyor.
O yüzden.
O kadın incecik açmıştı dün.
Bu da kağıt gibi. Buraya yapıştırsın.
Şu sana ayağınıza buraya.
Sana yani sürü sürü üstüne. Şey.
Ne geliyor?
Otobüs. Önünde araba vardı. Bunları iyice daraltırlar, tırlar buradan geçiyor.
Çok geçiyor.
Geç kalmıştır, çarpmıştır.
Bu hangi yer? Kesin bize bana şimdi.
Bu arabadan çıkan geç kaldı.
Bu geçelim.
Şu kabağın içinde zeytinyağı da tutalım. Bayağı bir su bardağı, iki su bardağı kadar.
Sacın altı da iyi yanıyor ama niye hiçbir şey?
Benim yanımda bir insan olsa Zafer'le iyi kötü yapıyorduk da biz. Zafer'in de kolu arayınca ben Zafer'de saklı yapıyorum yaptığımı.
Öyle anam. Zafer de sana kıyamaz.
Bu da böyle kızıyor. Kendi başına ne yapayım diye. Fazla kattık. Bu da inceymiş.
Bir dahakini kalın yaparsın, bir şey olmaz.
Başka türlü evin yanından da sıcaktan yelden yapılmazdı. Burayı şimdi camda koruyor şeyini yerini.
He, burayı çok güzel yapmış bura. Sabahtan akşama kadar ekmek yapsan yandım demez burada adam.
Yanmaz da işte. Ekmek çeviren kötü oluyor.
Direkt şuraya bir kasa koyayım, terin üstüne koyayım ben.
Kasanın üstüne sinik olan.
Ay. Tepsiyi kasanın üstüne koyarsın.
3 tane mi olacak şimdi bu?
Yo yo, hepsini koy bence. Eğer ha kaldırmaz.
İşte ama kaldırmaz şey.
Doğru söylüyorum.
Kaldırmaz kızım.
Onu fazla koydum da bundan belini verdim.
Dökülür.
Dökülür.
İnce açtı ya.
Çünkü ekmek ince.
Ha şuraya koy kuzu.
He. Eline sağlık.
Direkt sofra. Ha şey mi onu mu çekiyor? Şu tepsiyi de ver kız. Şu sofra bezini de ver.
Bunu ne yapacağım?
Altına serivereceğim.
Kız yağı çıkar. Sonra bizim sermen altına. Koy şimdi.
Mesela öyle olursa şey olur ama hamur gibi olursa.
Çekil bakayım yeğenim.
Olmaz olmaz.
Aa, hep sana yeğenim diyorum ha. Hayret.
Ay gördün mü? Kaldıracak. Üstünde çekmedim mi?
Aa.
Ha gayret sacım, ha gayret. Bak beni koyup geçiyorlar ha. Pişiriver hadi. Aha kızarmaya başlamış iyi. Duman beni boğdu.
Anne ötekileri ver ya. Annemin bir tane tarlası var. Gedik bağ diyorlar. Diyorum ki anne bana ver. Ben de şimdiki evinden çocuklarımdan hak almayayım. Sen orayı bana ver, ben her şeyi oraya yaptırayım. Tayinimi de alayım, gideyim.
Vermeyelim.
Vermiyor.
Ben vermem demiyorum.
Alsın geçsin. İp taksın da götürsün gidelim.
Kardeşlerinden anlaş vereyim diyorum.
E ben diyorum kardeşlerime ne diyeyim şimdi, bugün başka, yarın başka.
Şimdi şey, desene onun adını. Aha bunun kardeş aldı ama. Bunların hakkını aldı ama onda kalmayacak. Yarın bir gün çıkacak.
Hiç uğraşmayacak. Bu mahkeme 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 bir sırtını iki sırt edemedi. Bir ayakkabı iki ayakkabı edemedi. Hangi çocuğuna yarandı? Bir çene suyumuz el gibi helallaşamadık.
Kardeşin birine ya Allah ya Nazmi amcayı gani gani Allah rahmet eylesin. Adam 85 yaşındaydı.
Bak. Ateş.
Merhaba.
Sen onu çekerken şimdi börekler yanarsa merhabayı öğretir getiririm sana.
Hı hı.
Altını yak.
Yavrum be.
<laughs> Hemen koşuldular değil mi?
He, hepsi birden geldi. Güzel gözlü.
İçiyorlar ki. Anam kuzum susuzmuş kız. Görüyor musun bir?
He, suyu akıtırken geldiler.
Bir de o sandalyeyi bana veriver kızım kere.
Tamam, vereyim hemen.
Aa, susuzmuş hayvanlar.
<laughs>